Selamünaleyküm canlar. Sabahınız hayır olsun. Ömrünüz bereketli olsun. Maşallah, barakallah. Neredeyiz? Ne bileyim, getirdin bizi de Hudeybiye'deyiz.
Hudeybiye. Hani şeye götürmedin sen bizi.
Yok, oraya sokmuyor abi.
Yapma ya.
Aynen, polis var. Her tarafta polis e, kapılarda duruyor. Ondan dolayı.
Oralarda kaçaklar gelir diyor.
Normalde dev, deve çiftliğine gidecektik. Her tarafta polis var, sokmuyor. Bunlar gittiği zaman on bir riyal ceza, ondan dolayı giremedik. Bu yol üzerinde baktım. Şeyde yollarda polisler var. Her tarafta polis var. Burada da var. Polis oldu mu da olmuyor.
Sağda biz değil hiç kimse giremiyor yani.
Ha.
Otobüsler değil.
Allah izin verirse Umre'ye geldiğinizde artık yapacak bir şey yok. Tamam mı?
Kurban kestiler dedin ya.
Ha.
Kurban niye kestiler?
Şey e, ceza olarak.
Ha, gidemeyince.
Yani a, aynen. Şimdi e, Peygamberimizin dört umresi var hayatında. Biri burasıdır. Yani o kurban kesme, o kurban şey umre sayılıyor zaten.
Ha.
Biri burada şey oldu.
Tavaf edemedikleri için.
Tavaf edemedikleri, umreyi yapamadıkları için kurban kesiyor.
Kılıp geri dönüyorlar.
Evet. O, o umre tamamlanmış oluyor. Yani umre yapılmış oluyor. Şimdi biz buradan umreye niyetlendik. Bizi Kabe'ye sokmadılar. Biz ihramdayız ya. Başıma e, geçen Ocak ayında da geldiler. Ciddiye geldim. Şimdi abiler, ablalar, kardeşler, büyükler, küçükler, dedeler, nineler, ebeler. Ebe diyor musunuz siz? Ben ebe derdim. Aynen. Ha, ebe, ha.
Ebe yok ya.
Neticede var la. Olmaz olur mu?
Ha nerede? Öyle ebe yok burada.
Var. Torun var mı kız? Var tabii. Ebesin işte. Niye zorluyorsun? Şimdi ee, mescide giriyoruz. İki rekat tahiyyetül mescid namazı kılıyoruz. İki rekat, iki rekatta kuşluk namazı kılıyorsunuz. İki rekatta ne namazı kılacaksınız? O ihram namazı mı, umre namazı mı? İhram namazı mı, umre mi namazı mı? İhram namazı. Evet, biz umreye niyet edeceğiz. İhram giyiyoruz ya, ihram namazı kılıyoruz. Tamam. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için ihram namazı kılmaya. Allahu Ekber. Birinci de Fatiha, Subhaneke duası, Fatiha, Kul ya eyyühel kafirun. Ama bak, bilmiyorsanız abüdü mabüdü tabüdü diye karıştırırsanız bildiğinizi okuyun. Tamam mı? Yani tekrarlanan bir durum olduğu için belki karıştırabilirsiniz. Bildiğinizi okuyun. Onun ardından da ne yapacaksınız? İkinci de de Fatiha'dan sonra İhlas. Şimdi şu ağaçların olduğu yere, mescidin olduğu yere gidelim. Hocam arabada anlattı. Biz de arabada anlattık ana unsur olarak. Biat edildiği yere gidelim. Biz de biatımızı yapalım. Kim sigara yaktı yine ya?
Yaktı birisi verdi.
Burada milletin içinde sigara yapma bak.
Şimdi şöyle bir durum. Toplum içerisinde yakarsanız bu insanlar helal etmezse, insanlarla da helal et, helalleşmediğiniz müddetçe bu olmaz. Haccınızda eksiklik olur. Dikkat edin. Yani olsun hocam açık hava ya bu ne var dersiniz. Hak helali ben genelde helal etmem bu zarardan dolayı. Sizin içtiğiniz bu sigaradan dolayı bana zarar veriyorsa o sigara helal etmem, dikkat edin. Yani sigara işi sıkıntılı bir iştir. Allah kurtulmayı nasip eylesin.
Amin.
Bana kızarsanız kızın, isterseniz darılın. Sigarayı milletin içinde içmeyin. Ayrı içecekseniz için. Gel. Allah kurtulmayı nasip eylesin hepinizin. Allah senden kurtulmanı da nasip etsin bu sigaradan. Rızkını kesiversin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasıl son durumunuz?
Çok çok iyi hocam.
Bizim hacıların durumları iyi. Sağlıkları, sıhhatleri yerinde.
Aynen.
Maşallah hepsi de iyi. Bir ben gittim doktora dişim için. Diğerleri hepsi de iyi.
İyi.
Öyle mi? Beğendin mi hastaneyi?
Çok güzel.
Güzel değil mi? Hoş geldin hacı abi falan, o biçim hürmet değil mi? Evet, doğru. Maşallah. Şimdi abiler, ablalar, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a o bin dört yüz tane ashabı, e, küsur ashabı daha doğrusu bin dört yüz küsur, bin dört yüz ile bin beş yüz arası Medine'den yaklaşık dört yüz elli kilometre yolu bizim gibi böyle otobüsle, uçakla, klimalı e, otobüslerle gelmiyor. Günlerce deve üzerinde yaya olarak geliyorlar ve buraya kadar ihramlı bir şekilde gelmişler. Sıcakta, dışarıda çadırda yatmışlar. Sizin gibi yirmi beş otuz santimlik yatakta da değil. Zaten yatak bir sünger minger olsa zaten kıyamet koparız biz de. O noktada değil, toprakta yatmışlar ve neticede buraya kadar gelmişler. Buraya geldiğinde Peygamberimizin devesi kasvağa çöküyor. Kaldıramıyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kaldırmaya çalışsa da kalkmıyor. Ashab kaldırmaya çalışsa da kalkmıyor. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, nasıl diyor vakti zamanında Ebrehe'nin ordusundaki o Mamut ismindeki fil çöktüyse, kaldıramadılarsa, Cenab-ı Allah'ın kudreti ona sirayet ettiyse, benim deveme de o kudret sirayet etti. Bu deve burada kalkmadı, ilerlemiyor. Biz burada kalacağız diyor. Onda da bir hayır vardır diye. Ve neticede anlaşma yapılıyor. Maddeler çıkıyor. Neyse Resulullah Aleyhisselatü Vesselam elçi gönderiyor Osman Efendimiz'i. Osman Efendimiz'in Yalan bir haber noktasında buraya öldürüldüğü habere gelince Peygamberimiz burada, şu eski mescittir. Burada Rıdvan ağacının altında bütün ashabı, bin dört yüz ashabı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a biat ediyor. Ölümüne biat ediyor. Ya Resulallah sen ne dersen biz onu yapmaya razıyız. Ölümüne gideceksek ölüme gideceğiz. Şehit olacaksak şehit olacağız. Gazi olacaksak gazi olacağız. Biz seninle beraberiz diyor. İşte daha sonradan gelen ayet-i kerimede de onların o samimiyetinden dolayı Cenab-ı Allah onların geçmiş günahlarını affediyor ve orada Allah onlardan razı oluyor. Onlar da Rabbimizden razı olaraktan hani fedhuli cenneti diye geçer ayet-i kerimede, buyur gir kulum cennetine dedikleri kişilerden oluyor onlar. Allah bizleri de onu onların arasına dahil eylesin.
Amin.
Ve bu noktada biat edince bunlar, hatta Peygamberimize erkekler ellerini tek tek koyup biat ediyor. O şeyde bayanlar da var. Leğene su koyup Peygamberimizin elini koyduğu o leğene bayanlar da koyup biat ediyor. Ve son noktada da Hazreti Osman Efendimizin biatını da Peygamberimiz bir elini diğer elinin üzerine koyaraktan bu da Osman'ın biatı diyerekten biatı alıyor. Onun da dahil olmasıyla ilgili olarak ve Cenab-ı Allah hayırlısıyla burada bu anlaşmanın neticesinde İslam'ın dönüm noktası oluyor. Yani Mekkeliler Peygamberimizi ve Medine'yi İslam devleti olarak, İslam devleti olarak kabul ediyor. İslam devletinin başında Peygamberimizi kabul ediyor. İlk devlet olmanın anlaşması yapılmıştır burada ve Müslümanların e, yeryüzünde ilk olarak devlet devletleşmesinin imzası atılmıştır. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a biat eden o insanların olduğu noktada biz de bugün geldik. Biz de Rabbimize söz veriyor muyuz?
Veriyoruz.
Ne sözü veriyoruz? Ya Rabbi bundan sonra senin yolunda gideceğimize, senin izinde bulunacağımıza, hem senin hem Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda bulunacağımıza söz veriyoruz. Allah'ım bizleri o sözümüzde sabit olanlardan eyle. Ayağımızı dinin üzere bulunanlardan eyle. Ayağımızı hiçbir zaman bizlerin kaydırma ya Rab. Neslimizin kaydırma ya Rab. Sen İslam'a ve Müslümanlara da yardım eyle. Aynı zamanda şu anda kanayan coğrafyamız, İslam coğrafyasının Gazze'de, Filistin'de, Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Keşmir'de, dünyanın neresindeki sıkıntılar varsa Rabbim tez zamanda da onların düzelmesini nasibi müyesser eyle.
Amin.
Evet, şimdi nasip olsa mescide giriyoruz. İki rekat tahiyyetül mescid namazı. İki rekat, iki rekat ne namazı? Kuşluk namazı, iki rekatta ihram namazı kılıyoruz. Namazdan hemen sonra acil olarak toplanıyoruz. Burada niyetimizi yapıyoruz. Otobüsümüze binip nasip olsa lebbeyk telbiyeleriyle Kabe'ye doğru gidiyoruz. Abdesti sıkışık olan varsa abdest alanı dardır ama acil olarak abdestinizi alın. İnşallah mescide namazı kılıp buraya gelin. Gelen geliyor.
Gelmeyen gelmez.
Yok, kendi biliyor.
Kendi bilir.
Hadi bakayım. Erkekler ön taraftan gidin, bayanlar buradan gidin. Veya gelin hep beraber. Gel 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 buraya gel. Gel buraya. Siz ön tarafa gidin. Bayanlar buraya. Namazı kılınca oraya geçeceğiz. Bayanlar orası. Bayanlar buraya geç. Erkekler ön tarafa gidin siz.
Girin içeri, girin içeri, girin.
İçeri gir, içeri, içeri. Geçin siz içeri, beklemeyin.
Girin oraya içeri.
Hocam mescidin girişi neredeydi?
He?
Ön tarafta mescid.
Ha, ön taraf. Geç içeri geçin, geç içeri. Gözünüz hep alışverişte, ben biliyorum, ben sizin durumunuz da. Kulağınız hep buraya gidiyor. Geç mescide geç. Mescide geç.
Önden, önden mi gidiyorduk hocam?
Ö- önden. Abdesthane şurada. Şurada hemen. Şurada.
Mescit.
Mescid önde.
Hasan Ağa da geldi.
Girin içeri girin bayanlar, nereye gidiyorsun abla? Mescid burası. Sen öbür tarafa gidiyorsun. Erkekler önde. Abdest alacak mı? Tamam. Ee, şu gölgeye koy şuraya, gel buraya, geri gel.
Şuraya koy. Yavaş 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 yavaş. Şöyle çevir. Kıble böyle. Heh. Dur burada, sen namazını kıl iki rekat. İki rekat e, kuşluk namazı kıl. İki rekat da ihram namazı kıl. Bekle sen bizi, oldu mu?
Tamam.
Dur burada, otur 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 yerde kıl.
Şey, kuşluk namazıyla e, ne, yani ne okursan.
E, kuşluk namazıyla ihram namazı. Ha, ne okursan bildiğini okursan. Tamam. Hadi bakayım. Ha. Şapkayı çıkar artık. Alışkanlık yapar, ceza gerekiyor. İleride sandalye bak. Hudeybiye Mescidi'nden selam ediyorum.
Evet, Türk ben namaz kılacağım.
Evet evet. İnşallah. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.